Harekete geçmiş. Bizim haberimiz yok aga. Şunları bir açayım şöyle sesleri. Ay bota pet diyecektik biz toptan başlayıp. Allah yetişemem değil mi şimdi? Malız ya. Biz en büyük mallı yaptık şu an. Aynı adam. Aynı adam değil mi? Aynı Yasuo. Aynı mı lan? W tam böyle yakınken basmak lazım. Hasar engelleyici oluyor ya. Yüzde kaç engelliyor? %10. Güzel aslında. Bayağı OP. Abi siz koşun lane abi. Bunlar dümdüz kesmek istiyor. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun oğlum? K2 Ghost var diye mi oynuyor? Oo, bizim bot ne intliyor gibi. Ne oldu? Ben şu bota bakmak oyun oynayamıyorum. Ölüyor mu lan bot? Ne oluyor anlamadım. Draven niye sürekli gir gir diyor. Kral öyle oynama ya. Gözünü seveyim. Az önce Yasuo mu? Az önce Yasuo değil mi? Ha? Değil mi? Diego bizi ormanda yakalarsa öper ha. Ha. Get double up. Üzdü. Hmm. Yo double atmamış iyi bari. Hı. Dur abi. Cana bak benim. Ha. Let's go baby. Of. You are hot ya. I love you diyor. <laughs> You are hot bro söyleyeyim de yani. Lan vuramadık o kadar. Aha, aha. Anneciğim. Aha. Ah. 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 Help. Help. Gelecek buraya, gelecek buraya. Ha gelmiyor. Okey gelmiyor. Oh, okey. Okey gelmiyor. Smite mal gibi attım erkenden tek deriz W'de. W 1 vurdu ya. Of. Neyse double scuttle'ı da alsın ya. Yapacak bir şey yok. Blue'su var salan gibi. Blue'su mu çalsam şuradan dönüp. Gelir mi ki set? Gelir değil mi ya? Abi işte bilemiyorum ki. Bunlar bir push alsana bebeğim ya. Oyun yapacağız yapamıyoruz. Bunlar push al.
Adam Blues'una gideceğim ben. Yoga bottan. Oo, gidek Blues'una. Ölmeyin lan. Yapma be. Ha güzel. Güzel VP. Oo, Viego topladı ama bedavadan. Ben böyle toplayamıyorum arkadaşlar. Ayıp ama. Nasıl kes onu? Kesin hadi. Ha kesemedi. Yardım etmeyeyim çocuğa. Geldim geldim de hacı bizim Yasuo yattı aşağı. Haydi. Haydi. O kadar play'e adam yattı aşağı. Ben base atmam lazım burada. Enayi bot side falan dönüyor bence, buraya gelmez şey. Ne diyorsunuz? Oh oh, adamın orman dönüyorum komple. Var ya bir sövecek bana. Ayıktığı zaman delenecek, söyleyeyim ben size. Şurada kesek de şöyle gelin oğlum. Güzel, bunu da smite'lar base'leriz abi. Elimi şuraya arayacağım kaçmak için. Mal gibi skata smite atıyoruz. Ne malıysak abi. Okey güzel. Böceğe mi koşsam? Topa koşabiliriz ama base base abi base. Ne alacağız lan iki tem? Temde unuttuk bak. Oynama oynama itemini unuttuk abi. Hiç puan. Oha paraya bak. Devam, böceğe möceğe saldım ya. Bot camp yapacağım maç. Koşalım bot yine. Adam gitti, bize gidelim. Şimdi yanlış mı dedik? Şimdi mana bitiyor. Bu diş her aldığında mana bitiyor. Ölüyorum ha. Hadi Viego böceğe gidecek buradan. Viego'yu keseriz böcekte ya. Gir oğlum. Ha bu yedik. Gir. Şuradan öleceğiz. Allah cezanı versin. Öldük lan Yasuo. Nar. Hadi. Aha bok yedik abi. Yasuo oynasa iyiydi ya. Yasuo niye oynamıyorsun oğlum? Buraya Yasuo yazar ya. Ben Yasuo'ya güvenmiştim abi. Ha, yok Yasuo yazar burası. Geri çıktı, farma döndü. You should come Yas. Farma döndüm bebeğim ya. Niye döndün aşkım farma sen orada canımın içi? Bitirdin bizi be kardeş. Gelse Sylas ölüyor, ben ölüyorum. Viego hayatta kalıyor. Onu da keserdi zaten. Nar geliyordu çünkü. Üzdün beni haberin olsun.
Ne bluç yazamadı neyse. Minyon blokluyordu benim aim'i. Nasıl çarpayım bebeğim ya? Tozuz. Yürürüm de aha. Ne oldu? Oyna ya, geleni keseriz. Ya su yaklaşırsa keseriz. Ya su oyna oğlum buraya. Geliyorum. Vur abi şuna. Ah! Neyse VP VP. Çok iyi oynadı çocuklar. Şimdi ejder. Şimdi ejder. Çok iyi. Bir anda baitledik ejder arkadaşlar. Yasuo güzel oynadı buraya. Yasuo bir trolle bir iyi oynuyor. Yasuo diyor ki niye burst'emedin diyor. Minyon var önümde. E atamadım bebeğim ya. Yoksa ayıp ediyorsun ha Yasuo. Ben seni yarıda bırakır mıyım kardeş? Çok ayıp et. Üzdün beni bro. Haberin olsun ya ne aş. Bir bak bakayım Kate orada mı? Değil mi? Kate orada mı? Kate keselim. Sen farm'a git kanka. Ha, Kate buradaymış. Vur bakayım. Aa duvarın E geçmemiş. Neyse ben orman döneyim ya. Bir izleyeyim şunu alayım, orman döneyim toptan bota doğru. Toptan ignorladım. Yanlar koşmuş koşuyor zaten. Garip maç olacak. Hayırlısı bakalım. Sakin arkadaşlar. Şuradan pet'i koyuyorum. Let me pet bot lane. Be safe. Bekle beni. Viego will be top mid. Yazdım her şeyi. Ona göre oynayın. R'yi sakladım. Adamlar yan yana durursa Yasuo'ya atar diye dağılınca koydum bir yandan arkadaşlar. Sylas'a kesiyordum aslında. Salsaydı şey iyi olurdu ama canı sağ olsun. Diego top ya. Diego topta abi. Sen Allah Allah, ben yani bak map'ten görmeden söylüyorum. Daha ne istiyorsun oğlum? Hile kullanır gibi yer söylüyorum sana. Böyle. İyi. Allah cezanı vermeye neyse. Ne varsa bastı herif. Ya Smite'ım olsa da asist alsaydık keşke. Neyse burayı da hallettim. Güzel geldik bence. Blue'sunu çalacağım. Evin ormanda alay çekiyoruz. Ay Yasuo öldü ya. Kanka çok uzun kusura bakma. Thresh Blue'sa iyiymiş ya da geri dursan iyiymiş yani.
Şey. Ha, gitti herif. Base atıyor. Oraya yürüyemem de. Oraya yürüyeceğim buraya kesip. 8 olalım. Şu an jungle diff koyduk oyuna bence. Diye düşünüyorum. Bu sen niye ölmedin lan? Ya o topa yürüyecek değil mi tekrar ya? Bot yani topa yürüyor herif. Hep azıcık yazamıyoruz ya. Kötü oluyor abi böyle olunca. Lan onlar. Adam burada. Nerede bu adam? Botta mı? Aa, bota yürümüştüm biz. Okey. Scout'a da es geçmiş. Oo, şu iyi topluyor herif paraları. Ben böleceğimini ben alayım. Ejderha altı zaten kaç. Çok sorun değil. Bak katabiliriz. Tamam, iyi ultim de geldi benim. Ya ben biraz... Ne yapacağız? Ha, yapma ya. Yapmasa iyiydi. Burst'emiz lazım da aynı anda Word değildi bence. Öldük lan. Ah! Ah my bad. Acele ettim. Çok fena trolledim. Çok çok fena trolledim. Çok fena trolledim abi. Çok çok fena trolledim. Çok acele ettim. 2 saniye beklesem adam zaten skill atmak isteyecekti bana. Kaçta piç ettik. Ah, ucunda kaldı. Bir adam bir adım atsa kesiyorum. Avel gibi gittik, zorladık. Nasıl salam ben ya. Hadi yapamıyorum mallık arkadaşlar. Bu Viego bottan fena fed oldu ama ha. Şş, topluyor sabahtan beri. Biz blaze yapıyoruz, canımız çıkıyor. Viego patır patır alıyor killeri ha. Şş. Geliyorum o. Gir gir. Gel buraya. Git aşağı. Acımam. Ejder 31'e. 31 saniye 31.
Güzel. Pek trolledik ya. Ben de kör oldum bu arada. Ya arada böyle mallık yapıyoruz acı. Acele etmemek lazım ya. Ya tit oldum herif atlıyor zıplıyor ve şekili şuk oldu. Dedim lan hayırdır lan sen. Bu çıkıyor 12 saniye bunu alalım. Vur. Geldim. Onu öyle yaptım ama. Neyse. Eş ne oldu orada? Oraya Viego yürüyecek. Koşalım. Ne oldu şimdi? Ananı sikeyim benim oynayışa bak. Nerede bu? Bay bay. <laughs> Oğlum çok iyiyim ya. <laughs> Şuraya Q. Adam delleniyor bak. Aha dellendim, ne varsa basıyor. <laughs> Aha. Aha. Kardeşim bal sürüyor da dalga geçiyoruz onlarla. Yatın lan aşağı hadi işinize. Hadi. İşine bak lan. Ezik seni. Hiçbir şeyler bastı herif dellendi bak. Ulti yok, ultileri yok, ölmeyin ya. Benim canım az oğlum. Ya ne olacak şimdi, benim canım az ya. Üf, iyi oynadım lan burayı. Ultim yok. Aa öldük. Abi Bard çok iyi oynadı ya. Shutdown verdim ben bir daha herife. Allah belamızı vermeye. Bizimkiler niye fight up öldü ki ya? Ah, nop nop. Ya ben sustur atacağım ya. Çocuk beni flameliyor. Koşup ölüyorlar. Ben çıkmışım. Senin hatan diyor. Adama shutdown verdin ne oldu sanki oğlum? Burada öldük. Yapacak bir şey yok. Adam tekleriz ki her türlü. Oynatmam onu. Rave'i koyarım öldürürüm onu. Kendileri bensiz göre. Ben fedim. Siz fed değilsiniz ki. Biraz sakin oynayalım. O zaman benim yani. Aha. Vur Draven. Geliyorum. Hadi oğlum, vur Draven şuna.
Tamam, bir anda bitti oyun. GG. Benim giriş vermiyor ya. Bu. Oğlum çok pisliyim lan. Herald ve Ejder var. Ya işine baksın Sylas ya. Alırım aklını, işine baksın onu. Herald almamız lazım ya. Ben şimdi bir tane daha alacağım, bitecek maç. Aha bu ne? Aha yardım. Kaç kaç. TP atmış herif. Nerede bu? Aha öldü bizim çocuk. Bu. Aha adam bir can. Aha öldü herif. Hadi işine bak ya. <laughs> Oğlum bir vuruyor tek yiyorlar. Paraya bak üstümdeki. Harcamam lazım parayı. Mutalıbı çektik taşıyoruz abi. Chat yapmayın kardeşim bana ya. Giderini taşırım da. Babaya chat yapmayın kardeşim. Baba takımıza geldiği zaman saygı duyacaksınız. Adamların takımda jungle oynuyoruz. Sonra geri koyuyoruz. Herif diyor ki senin attan shot'tan verdim. Sen de rakipten aydın kardeşim shot'tan. Allah Allah adam öldü sen de. Thresh oynuyor. Thresh anladı orada seti keseceğimi, devam etti. Akıllı adam. Severim akıllı adamları. Az iki oyuncu oğlum şu oyunu. Ama Sylas fena mental zor oldu. Çıktım ya flash'ta hep. Fena tilt oldu çocuk. Oyuncusu var ama Mecai piç oldu çocuğun. Ne oldu? Mecai gitti kanka. Ha. Oğlum niye sürekli bu itemi seçiyor? Oğlum 3200 bir item ya. Bende 2000 şey gold var. Bunu kesemem değil mi? Neyse. Paraya bak. Şuraya kesip base atayım ya bence. Hadi. O da Draven ne aldı? Şimdi onun da shutdown aldım. Bir şey mi yani? Bas. Yat oğlum. Go. Yat oğlum. Bizim item bitti arkadaşlar. Bir de ben eksik itemle vurdum ha az önce. İtem bitince izleyin ne olacak. Aha onlar oynadı orayı. Zonya'sı var ki ölmez ya. Draven'ın R'si belki. Ah be yemedi. Güçlü ya çocuk şu an. Nerede? Aa baron çıkmış. Ben niye başladıysam ben bildim ya. Biz niye başladık abi? Paraya bak. Ah.
Ha yardım. Lan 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 bir şey at. Öldüm lan. Çekerse keseriz. Hadi be. Neyse zorlama zorlama. Para çok. Ya harcayayım şunu Allah aşkına. Salın harcayayım parayı. Parayı harcayayım. Tamam. İnşallah fightlamazlar ben yokken. Fightlıyorlar ya. Aha canlar az. Adam benim ulti aldı. Aa hepsi ölecek şimdi orada Gragas sayesinde. Abi. Öldük ya. Abi var ya trollsünüz ya. Vallahi trollsünüz. Ben de savaşsanız aptal aptal iş yapıyorsunuz. Şuradan bas çık süpersin. Avel avel iş yapıyorsunuz ha. Baron var koşup ölüyorsunuz. Girmesem iyiydi. Şattan verdik bomboş. Yasuo öldüğü için Yasuo'nun volunu kullandı adam. Benim skill'leri piç etti. Bizim takım ne iş yapıyor acaba? 3 saniye CC'mişim de takım biraz benimle oynasa. 3 tane item var bende. Vurdum tek anasını satayım. Biraz sakin oynayın. Baron'a baksana be. Bir arttı bakayım orayı bir. Hadi aslanım. Flash'ım da yoktu ya. Set direkt R attı. Eğim dönse vurup Q atıp belki çıkardım. Aha o ne? Işınlansam keserim ha. Tamam geldim. Çok güzel enayiler yedi. Ben geliyorum oraya. Geliyorum abi. Tamam, güzel. Güzel. Ejder de var. Süpersiniz lan BP team. Viego'yu görüp mü başardım bilmiyorum ama güzel startladılar. Helal olsun vallahi hiç beklemedim. Aha. Ben alacağım. Mecbur oynayacağız. Fight istiyoruz bizimkiler çünkü. Böyle bir Allah'ım çıkaracağım. Allah adam tek yedi lan. Evet takım nerede ölmüş herkes. Şaka mı oğlum bu?
Vurdum gibi yamulur. Oğlum bu ne ya? Sal beni. Ne yapacağız? Verdik ejderi ya. Neyse. Adamlar ben fight yapmayın dedikçe ben fight ölüyor adamlar. Ne diyorsunuz bu işe? Ha? Çok salaklar la. Ben fight yapmayın oğlum. Rave'i koyacağım zaten, çık oyun. Yasuo'yu da ben şey yapıyorum hani açıyorum. Fight yapıyor bir şey yapıyor. Viego MR mı almış? Viego çok tank bu ne abi? Bilmiyorum hep. Fight yapabiliriz. Tam Bart ya. Hadi ne ekleyelim? Hadi ne ekleyelim? Tutayım. Çok iyiyiz ya chat. Ya Bart'ı oynamadım orayı. Bir anda flash koydum, Bard'ın Q çalışmadı. 3000 gold var üstüne, baksana da paraya. Bir base atsam ya vallahi Rabadon da bitiyor yani. Arkadaşlar sakin ya. Basıyorla bizim evimiz. Burada çok oynadık zaten. Sakin ya. Aha. Oh yat oğlum. Ignite diye bak bak. Öldüm kral şu an. Jungle diff koyduk kardeşim adamla aman. İzli. Bir win de aldım mı elmas bir çar. Yarına master yaptım mı? Tamam, sezon bitmeden hızlı kastık baya. Yani Yasuo vereceğim normalde ama çok flame yedi. Ben Thresh'e vereceğim abi ya. Adam bir shutdown verdik, deli tane laf söyledi. Biraz oyunu zora soktu o shutdown ama zaten ben taşıyordum. 32 kavurmuşuz. Draven da iyi oynuyordu da ben de fight yapsa Draven iş yapar. Çünkü giremezler. Sylas vuramaz, Viego vuramaz. Eskim kontrolü hepsine. Ama şey amele gibi şey yapıyorlar. Girip girip ölüyor adamlar. Baksana Viego 19 kalmış.